Sekreter hanıma sordum. Dedi amca en son odaya gidin dedi. Hasta çıkınca içeri girin. Gittim bekledim. Hasta çıktı, içeri girdim. Evrağımı imzaladı, verdi bana. Böyle yan bakarak, kafasını yamaltarak, böyle aşağıdan yukarı bakarak bana dedi ki sen Kur'an biliyor musun dedi. Dedim ki biliyorum. Şeyin var mı dedi. Yani okuduğunu anlatabiliyor musun? Ezber şey yapıyor musun? Dedim ki talebeyim, talep ediyorum dedim. Dedi ki utanmıyor musun böyle dedi, bu hallan şeye dolaşıyorsun halkın arasında. Bu ne hal böyle falan bu çağda, bu zamanda. Ben de dedim doktor bey, millet çıplak dolaşıyor. Bu sizi rahatsız etmiyor da benim bu halim mi sizi rahatsız ediyor yani bu yaştaki bir insan hali. O zaman dedi git dedi İran'a, orada dedi muta nikahı var. Bak hiçbir ben ondan bir cinsiyet talebinde bulunmadım veyahut da bir aile meftumundan bahsetmedim. Git İran'a, orada muta nikahı var dedi. Dedim İran'a ben niye gideyim? İran bütün savaşları Müslümanlarla, bir kafirle savaşmadı. İran Müslüman değil ki, sizin zihniyetinizde İran dedim. Öyle çıktım. Sen dedi onu daha bilmiyorsun, cahilsin dedi. Git oku, İran Yunanları tarihte silmiştir. Yani Yunanlarla savaş etmiştir. Hiçbir Hristiyanla savaşı var mı diye sordum İran'ı. Hep etrafında Müslümanlara zarar vermiş bir insan. Hali hazırda da aynı. Tabii öyle deyince sen cahilsin, zir cahilsin. Daha ne diyeyim yani doktor bey, orada kamera var mı bilmiyorum yani şey var mı? Orada kimi şahit tutarsın, kimi şahit. Gittim ama kafama sonradan çok dank etti. Geldim hastanenin insan haklarına şikayette bulundum. CİMER'e gittim, şikayette bulundum. Sağlık valiliğe çıkmak istedim. Dediler ancak CİMER'e şey yaparsın. Bunu Allah'a havale ediyorum onu. Rabbim ben ne kadar benim yani beni hakir görmesini bırak. Yani benim çocuğumun yaşına, yani beni yaptığı yani şeye bakın, yani bana yaptığı hakarete bakın. Bir de böyle alttan yukarı bakarak yani beni hakir görerek gittin İran'a gitsen oraya muta nikahı var. Ne yapacağım İran'a muta nikahı? Ben karı talep etmedim ondan ki yani ben muta nikahı yaptım. Bunu yani şikayetçiyim ondan. Allah'ın huzuruna da şikayetçiyim. İşte bunların huzur istedikleri, özgür olacakları bu. Özgürlük istiyorlar ya. Beni tutup yani hakir görmek, kendileri üstün olacak. Özgürlükleri bu zihniyeti.